Evet arkadaşlar, bugün bomba bir videoyla karşınızdayız. Müslüm Çoban'la Eyüp Sefa Sayan'la karşınızdayız arkadaşlar. 01 Adana Şakir Paşa'dan videomuzu çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Sadun arkadaşımız oyuna geldi. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şunları atalım. Müslüm Baba 01 ile karşınızdayız ikimiz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. İkinci videomda da dediğim gibi eğer 1000 aboneye ulaşırsam sizlere annemin babamın üstüne yemin ederim sizlere bu hesabı çekilişte vereceğim. Arkadaşlar yani bu hesabı vermesem bile güzel böyle ama çekilişte iki kişi yapacağız. Son ikiye kalan oda kartını alacak. Oda kartına savaşacak. Kazanana hesap onundur arkadaşlar. Bomba bir hesap. Yani yarın 340 TL alda yarın yatıracağız. Evet, aynı seti aldık yine. Hayır arkadaşlar, aynı setiniz gelirse bir yani rankınız artar, alın. Evet arkadaşlar. Müslüm Baba dörtlü açmışız. Arkadaşlar kusura bakmayın. İptal ediyoruz. Hepsine davet yolluyorum. Müslüm Baba kabul etti ya şu an. İki kişi kabul etti arkadaşlar. Son kişiye de geliyoruz ve yaşayan Polyana'ya atlıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Tam altımızda yani arkadaşlar. Burada da adam kaynıyor. Evet arkadaşlar. Yani öbür şerefsiz demeyelim de öbür oynayanlar. Bizi takip ediyor. Müslüm Baba 01 3 numara. Eyüp Sefa 123 771 4 numara olarak sizin karşınızdayız arkadaşlar. Evet, ay, keleş buldum Müslüm.
Evet arkadaşlar, bize ulaşabilmeniz için Instagram adresim büyük.sayan.01 ve Müslüm Çoban 01. Orada bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Uzi. Arkadaşlar, Uzi'yi de kullanmak güzel ama değerini bilen yok.
Gel keleşi bana ver. Keleşi getir.
Niye baba?
Silahını ver.
Uzi'yi verin baba. Bende de silah yok şerefime. Uzi ile keleş var.
Keleşi ver.
Keleşi versem bana silah kalmayacak ki baba. Bir şartla keleşi veririm Müslüm baba. M4 bulduğunda bana verir mi? He?
Ne?
M416 bulduğunda bana versin. Tamam mı?
İstemiyorum baba.
Sen bilirsin baba. Kaideye geldim, hayır. Ben birazdan sana bırakırım.
Öyle dedim, M416 bulduk kardeş.
Yemin et.
Ne?
M16 oğlum, M400 değil o. M16 04. Evet arkadaşlar, sizin için bu videoyu saat 12:50 şu an. Yani uykusuz kaldık. Bu videoyu sizlere paylaşmak için sadece arkadaşlar. Siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani biz önce emek verdik. Siz de emeğimizin karşılığını yani bir koşul olsa da verin. Allah Allah. Allah Allah Müslüm Baba. Tabii ki Müslüm Baba'dan iyi oynayamayız ama yavaş yavaş ona yetişiyor abi. Yani herkesin PUBG oynamasını öneririm arkadaşlar. Ama Müslüm Baba ya ben öyle oynayan daha görmedim de. Müslüm Baba adam orada. Müslüm Baba adam gerçek ha. Arkadaşlar adam gerçekti ama yine de
Öldü.
öldü.
Çünkü Müslüm Baba'nı doyurdu.
Arkadaşlar takım arkadaşımız vefat etmiştir. Müslüm babanın yanına gidiyoruz ya. Arkadaşlar yani onun çok iyi bir taktiği var. Gerçek oyuncudur ama bu elbisesi giyiyor. Adamlar direkt ona silah sıkmaya çalışıyor zaten. Gene bile. Müslüm Baba kaç yaşın var Müslüm Baba?
4.
Allah Allah, bizde daha bir. Ama var yok. Müslüm Baba biraz da bize ayır.
Hayır, hiç tadı çıkmadı kardeş.
Helal lan sana lan. Evet arkadaşlar. Bir numara gidiyor ama ya arkadaşlar benim gibi.
İki kişi.
Evet arkadaşlar. Ya tam düştüm, adam kafadan vuracakken 2 numara 3 numara aldı. Adam mı çıktı arkadaşlar? Müslüm Baba fazla açılma.
Bir de açılıyorsa hakkını veriyor.
Adam baba adam. Bana bırakın ya.
Yam yam yam.
Kili biz alıyoruz dayım. Adama hasarı biz veriyor. Ne şunlar niye? Uzi ile savaşacağım arkadaşlar. Yani videomuz 8 dakikadır gidiyor. Evet. Videomda kaç dakika var?
Sen 700 bilmem kaç 750 mi?
Sen de yok kanalımıza abone olsun, abone gelsin. Abone ol tabii.
Gençler nereye gidiyor?
Müslüm Baba adam gördüm gibime geliyor.
Silah.
Allah be, bende yüklü değilmiş.
Adamları üstümüze çağırıyor. Silah. Biz adamların üstüne gidelim ki adamları yiyebiliriz.
Kardeş burada bir ölüm yerine olmuş da. Of be, sezon 15 giysisi arkadaşlar. En sevdiğim giysilerden biri Müslüm Baba. Müslüm Baba'nın da sevdiği gibi giysi. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Adam Müslüm Baba. Aman lan pencerede Müslüm Müslüm Müslüm. Molotof falan var mı, el bombası bana ver. Sis atıyorum bak.
Ha nerede oğlum?
Aa bak.
Nerede oğlum? Ben olmayayım oğlum, bana yanıma atma.
Sis attım. Bak sis attım.
Hani?
Eve sis attım bak. Lan yere düşmüş lan.
Oğlum adam var mı, emin misin?
Adam evin içinde ya.
Eminim. Eminsin.
Bu kadar emin olmamıştım. Onu bil. Gel baba ikimiz girek. Müslüm girdin mi?
Yok. Evin etrafında.
Girek mi baba?
Bir.
Ben girdim.
Yukarıda mı ki oğlum adam?
Üst katta he he. Bekle ben şu hemen dürbünü ayarlayayım da baba. Of tamam, dürbünler tam. Müslüm bak. Hile olabilir ha baba, dikkatli. Çünkü telefon kasmaya başladı, iPhone. Ben arkadaşlar hatta iPhone 8 ile oynuyoruz. Müslüm Baba da iPhone 7 Plus'la. Kardeş bu adam nerede ya? Bak oğlum adamlar cin gibi bize pusu kuruyorlar ha. Bak adamlar evdeydi. Bütün her şeyi hiçbir şey almamışlar.
Ben evden çıktım.
Tamam baba. 8x var ha. Ali mi?
Neyi takayım?
Alak lazım olur. Bir AVM gelirse.
8x kardeş. Gel vereyim.
Aldım oğlum.
Gel ben sana vereyim.
Ödül haritaya bak hele, ödüle gidip oradan mı arayalım lan?
He.
He? Turuncu yerlerde.
Sende türe turuncu yer var, yeşil yer var.
Normal ben.
Gidiyorsun ona ödül diye ödüle basıyorsun. 5-6 saniye geçiyor, sana karşına silah veriyor.
6x buldum.
Alacaksın 6x. Müslüm Baba telefonum kasıyor. Ya arkadaşlar ne zaman hile olsa o zaman kasıyor zaten. Yani zaten bildiğiniz gibi iPhone 8 kolay kolay kasmaz. Sadece hilelerde kasıyor ya. Müslüm Baba biz çok ayrıldık ha. Sen ayrıldın bak. Alana gidiyorum Müslüm. Sen.
He.
Bak sen oyunun en iyi adamısın. Sen de ölürsen. Bir iş yapamak ha. Toparlanamayız. Keleş vereyim mi lan? Kullanacaksan kullan. He?
Ver abi.
Hangi silahın var?
Tamam ya.
Ver o M16 ver gitsin.
Yok.
Ne? Niye?
Senin kaç mermin var keleşte?
2, 69, 30 da içinde.
Hadi yürü.
Bende 556, 200, 240, 285 tane var.
Toparla kendini, yürü hadi alan geliyor.
Yani arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, Müslüm Baba 01 3. numara diyor ki söylediği cümle: yarışta yarışçı tanımam. Kim gelirse gelsin hesabına yarışa girerim. Yani o da kartı olan gelsin arkadaşlar. Bakayım 4 8 leşi var. Bir numaraya gidip öldürek lan, zaten bitmiş.
Adam ölmüş oğlum.
Ölmemiş. Kalıyor öyle. Bomba var mı sende?
Yok.
Yemin et.
8x atıyorum araya mı? Atayım mı?
6x.
8x.
Onanı. Adamın elinde M4 mü var lan?
Ne?
M24 var adamda. <laughs> M24 ile S12 var.
Emre yok oğlum.
Oğlum bomba bomba.
Bombam yok oğlum, ben onu bayağı yolda attım.
Yemin et.
Hayır.
Oğlum bombayı niye atıyorsun?
Kaç ya boş ver ya, alana ölecek şimdi.
Araba bulursam giderim.
He.
Bomba bularım giderim. M24 diyor namusun baba.
Bu ne lan uçuyor?
Ne?
Bu ne lan uçuyor kocaman? Üstü perdeye koy.
Hamam mı akrep mi o?
Akrep'e benziyor.
He he. Oğlum aman ha Müslüm.
Tepede birileri var.
Her an tepede drop atarsa birileri var bak. Dikkatli olun.
Yola çık, arabaya bak oğlum.
Evet. Oğlum 16 dakikadır kayıttayız ha.
Biz adam için tatlı yemeğe geldik. Adam burada bu şartlar altında bir daha gelemez. Biz senin için tatlı yemeğe geldik. Kardeş senin işinden daha çok memnunum.
Eyvallah.
Kayıttayız abi.
Bak.
Aa drop attı lan şerefime.
Gel orospu çocuklarını sikeyim. Benim için gelmiş.
Kardeş yanlış anlama, bu devirde kimse kimse için gelip yemez. Tatlısını beğeniyorsa gelir yer baba. Sen benim şalgamımı beğenmiyorsun. Gelip alır mısın? Evet arkadaşlar. Buraya onun için gelmiş.
Sen niye şey yaptın ya?
Abilere selam, çatışmaya devam.
Nereye gitmişsin oğlum sen?
Baba sen benden ayrılıyorsun.
Bir numara ölecek. Yoldan gitseydim.
Level 3 çanta. İyi akşamlar abi.
Benim alasana. Bir numara.
DP var ha.
Neydi?
Aldım ya. Keleş var, DP var baba.
Yolda araba bulursam bir numaraya gideyim.
Kim?
Ben.
Ben gideyim oğlum. Aha gel bunu açacağım ben. Bakayım açabiliyor muyum onu? Allah'ımı açıyorum. Al hemen baba. Gel sana anlatayım baba. Yani Müslüm baba bayağıdır oynamıyoruz ya. Müslüm baba bak benim ekrana. O gider bak bir baba. Bak ödüle bastım baba. Bak 4, 3, 2 saniye sonra silah veriyor. 1, 0. Aa bak veriyor.
The key to winning is to stack the odds in your favor, no matter how minor they are.
Verdi. M24 verdi vallahi. Keleşi bırakıyorum ha.
Alan gitti, sen alanda.
Yok oğlum sen alandasın.
Alan.
8x'i ben bıraktım mı lan? Yok M24'te. Sen alanın içinde misin? Allah.
Bir numaranın yanındaydı ya.
Yemin et.
O da araba motor bulursa abi.
Belki ben araba bulursam gelirim. M24'ü sen alır, onun silahları senin olur. Adam mı var lan? Baba.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Adamı yazdım.
Yok baba. Şeyin yok. Kit bas kit. Alanı geç. Gel beni de al istersen beraber gidelim.
Beraber mi öyle gidelim?
He. Senin şerefin var baba. Ya da gidelim işte. Öleceksek beraber öleceğiz.
Gel o zaman.
Aa bir numara öldü. Neredesin kanka? Hayalım. Haydi abi haydi abi hadi hadi hadi. Alan fazla yaklaşmadan haydi. Açtım.
Dur oğlum ben şurada.
Git baba gidene kadar ölür alandadır. Öldü bile. Aa sarı şeye doğru git.
Bir düşsek ölüyordum.
He?
Alandaydı ya, düşsek ölürüz.
He. Aman baba aman ha. Bu kadar gelmişik bundan sonrasını vermek de. Ben gelirim varsa mermi alırım baba. Aha öldü o. Hop hop hop.
Biz için buraya geldik. Çantası boş onun. Uf 6x 6x.
M24 var. M24 var ben sana dedim.
Bin motor hadi gidiyor. Bin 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 öleceğiz.
M24 alsana.
Yok ben almam, hadi bin.
Bekle ben şu sağlık kitini alayım.
Öldük lan, alan gidiyor lan. Bin lan.
Lan neredesin?
Bin zorla çıkarıp bin.
Oğlum ben kit basarım kendine bak sen. Sen kit basam. Lan oğlum. Birazdan yer değişe bas ben motoru süreyim. Sen şey yap.
Ben silahımı alayım.
Arkada adam var da neyse.
Adam öyle bir insan var. Oğlum motora bak be.
Oğlum hayatını sana bağlamışsın. Oğlum benzin yok ha. Nasıl? Lan adam böyle cephane yapmış, alana çıkmış. Oğlum biz alana gittikçe alan daha zor. <laughs>
Git motora gel.
Nerede? Allah motor gitmiş. <laughs> Müslüm baba motor gitti.
Lan bırak Müslüm'ü, bırak bırak bırak.
<laughs> Hadi lan.
Bırak bırak.
Hadi oğlum ya. Hadi Müslüm baba hadi.
Oğlum ben bu motora biliyorum, hemen gidiyor.
Aa durdu valla. Ay araba durdu. Sen de gel oğlum, benzinin gitmiş.
Yok lan benden var.
Valla.
Nereden aldın?
Bende var benzin.
Hani benzini nerede olduğunu aldın? Takip et öleyim. Düştü gitmeyin.
Drop'un orada pusup adam yanında adam var. Adam oğlum yanında adam var bak.
Öbür 6x'i sen aldın.
Ne bileyim oğlum, bende 8 hiç bile var. Aha adamı gördüm lan.
Ha nerede? Ha nerede? Konum at onu, vurma bak. Vurmaya çalışma. Konum at.
Ölmedi.
Lan konum at diyorum konum.
Öldü. Şerefimi öldürdüm. Abi bir tane tepede. Abo beni AVM'yle öldürdü.
Müslüm hoş Müslüm. Ben AVM'li oğlum nasıl lan? Lan gel, bende M24 var, gel gel.
Dur lan bir.
AVM ile kafadan açacağım.
Yanıma doğru gelsene sen.
Oğlum gel, bende M24 var, ben alırım. Lan.
Hayatımı siktim yani.
Lan be, lan Müslüm baba.
Bıraksaydın alırdım ki kardeşim.
Tamam baba. Bu oyunda böyle bitsin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese iyi geceler.